Evet sevgili öğrenciler. Dördüncü sınıf sekizinci ünite My Clothes, kıyafetlerim.
Hocam niye kaydediyorsun?
Dersimize başlıyoruz. İzleyemeyen öğrenciler için izleyemeyen öğrenciler için daha sonra YouTube'da yayınlamak üzere kaydediyorum.
Hocam niye on kişiyiz?
Evet, başlayalım. Bismillah diyelim. Allah zihin açıklığı versin. Ne diyor? Boots. Nedir? Hangi fotoğraf? Boots.
C, C hocam.
Ceyhan, jandarma.
C.
C hocam.
Jandarma. Sunglasses.
Ee, hayır, hayır, neresi?
Hayri. Hayri.
Şu H.
Aynen.
Haydi.
Skirt.
E, H, H,
Haydi.
Skirt.
Gör.
A, R, B,
Gör.
E.
Gör.
B,
Bursa, Bursa.
Bakü.
Bursa.
Bursa.
Bakü, Bursa.
Bursa.
E.
Gloves.
Los.
Gloves, eldiven, F.
Ceyhan.
E.
Fransa.
Eldiven. S.
F.
E.
Fransa.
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 Ferhan, Ferhan.
T-shirt.
Ferhan hayır.
Ulala.
Tamam, t-shirt.
A. Almanya.
Azerbaycan.
Tişört
Adana.
Azerbaycan.
Almanya.
Azra.
Azerbaycan.
Ankara.
Azra.
Azerbaycan, Ankara. Hat.
Azerbaycan.
Azra.
Hat.
Azra, Azra.
Hat.
Kivi.
Kırıkkale.
S.
Kivi.
T.
Kastamonu.
Kibrit.
Kubilay.
Kastamonu.
Kibrit.
Socks.
C.
Çorap.
Van.
D.
Ceyhan.
Beyhan.
C.
Ceyhan.
C.
Jeans.
G.
Green.
İngiltere.
Sekiz D.
I.
Jeans.
I.
Isparta.
I.
I.
İstanbul. Umbrella.
Umbrella.
Ee,
E, G.
Gıcığın G'si.
Güzel Yalı.
B.
C.
Derman.
Güzel Yalı.
Güzel Yalı Köprüsü.
Güzel Yalı. Pendik Güzel Yalı. Shoes.
Ee,
Ayakkabı E.
Rus.
E.
Ne?
E.
E.
Edirne.
Esat.
E. Elbise.
Esat Esat.
Edirne.
El, elbise.
Dress D.
Edirne.
Denizli.
Deniz.
Dress D.
Deniz.
Harika.
Dürüm.
Deniz.
Dürüm.
Evet sevgili öğrenciler,
D. D.
Adana dürüm.
mükemmelsiniz.
Deniz.
Deniz. O.
Yeterli. Yeterli. Şimdi tekrarlayalım bir daha. Bilinmeyen kelime kalmasın. Botlar, güneş gözlüğü, etek,
İ.
But.
eldiven, tişört, şapka,
Et.
Tişört.
çorap, jeans,
E.
K.
şemsiye, ayakkabı, elbise.
Umbrella.
Geçtim öbür bölüme sevgili öğrenciler. Diyor ki look and answer the questions. Bakınız ve sorulara cevap veriniz. Londra, Barcelona, Ankara ve New York.
O.
Bakalım ne diyor? What is the weather like in London? Londra'da hava nasıl?
Söyleyin.
Rain.
It is
It's raining. It's rain.
It is, it is rainy.
Rainy. It is rainy.
It is raining.
Rain.
Rainy.
It is rainy yeterli.
is
Rainy. It is rain.
Evet. Ankara'da hava nasıl?
It is snowy.
It is snow.
It is snowy. Harika. Mükemmel.
Snowy.
Snowy.
Snow. It is snowy.
Aferin. Barcelona'da hava nasıl?
It is snowing.
It is snow.
E, sunny.
Sunny. It's hot.
It is sunny.
It is
Sunny.
Sunny. It is
Harika.
it's sunny.
sunny.
Alright. What is the weather like in New York?
It is cloudy. It is cloudy.
It is
It is
Çok güzel.
cloudy.
It is
It is
It is
cloudy.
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 Harika. Mükemmel. Evet sevgili öğrenciler. Anlamını bilmeyen kalmasın. It is rainy, yağmurlu. It is snowy, karlı. It is sunny, hava güneşli ve it is cloudy, hava
Güneş.
Hava güneş.
bulutlu.
Hava bulutlu.
Harikasınız. Geçiyorum öbür bölüme. True or false? Ne diyor? You can wear sunglasses in summer.
True.
Yazın, yazın
Yanlış.
True.
güneş gözlüğü giyebilirsiniz, takabilirsiniz.
Yazın gözlüğüm, gözlüğümü girebilir.
True. İki.
True.
İki. It is hot and sunny in winter. Kışın.
No. False.
No.
False.
No.
Önce cevap verin, tercüme edin. Kışın
Sıcak.
sıcak ve sıcak.
Sıcak. Kışın sıcak ve sıcak ve
Ya, e, öyle. Yanlış.
Yanlış.
güneşlidir.
Yavrum, bir tanem önce tercüme yapıyoruz.
Yanlış.
Kışın hava sıcak ve
Hava sıcak ve güneş.
Kışın hava sıcak ve güneşli olur.
güneşlidir.
Güneşlidir.
Yanlış. Üç.
Yanlış.
I wear coat in summer. Doğru mu yanlış mı?
Em, yazın ceket
Yazın coat.
Yanlış.
giyeriz.
Yazın
Ceket değil.
Doğru.
Mont.
false.
Bir tane bak şimdi ceket zaten İngilizce'de ceket demek bak.
Mont.
Yani bunu artık şaşırma.
Yanlış.
Tamam bir tane ceket ceket demek zaten. Bu yazın yazın ne yaparım? Yazın
Yazın
palto giyerim.
Giy.
pantolonumu gire giyinirim.
Palto, palto. Yazalım üstüne.
Palto.
Palto.
Yazın not alın lütfen. Artık palto, mont.
Yanlış. Yanlış.
Palto, mont. Palto, mont. Bu artık öğrenin artık. Bu, bu yanlış. Gitti. Evet, üç, dört numaradayım sevgili öğrenciler. I need my umbrella in rainy weather. Ben yağmurlu havada
Yes.
Doğru.
E, yağmurlu havada
evet.
Yağmurlu havada
e, yağmurlu havada şemsiyeye ihtiyacım var.
şemsiye
Peki doğru mu yanlış mı?
Doğru.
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 True.
True.
Teşekkürler.
Doğru.
Doğru.
Soru beş.
Doğru.
Doğru.
In winter you can't wear your shorts. Kışın şortunu
Kışın şortunu e, giyemezsin.
giyemezsin.
Gi- e, Giyemez.
Yani yanlış.
Kışta şort giyemezsin.
Soru altı.
Doğru.
In cloudy weather,
Doğru. Doğru.
Doğru.
bulutlu havalarda I take my hat.
Doğru.
Doğru.
Bulutlu havalarda ben Ne yaparım?
Şemsiye.
Şapkamı alırım.
Şemsiyemi alırım.
Bulutlu havalarda şapkamı alırım.
Yo, şapkamı alırım. Şapka. Evet, dikkat et, birisi beni şaşırttı. Şapka, my hat.
Doğru, doğru.
Olmaz.
Bulutlu havada şapka alınır mı? Olabilir. Olur. Güneşli havada da alınır. Bulutlu havada şapka alınır mı? Yo. Alınmaz. Sanmıyorum.
Ne olmaz.
Alınmaz. Yanlış.
Hayır.
Güneşli havada alınır. Hayır, yanlış.
Yanlış.
Evet.
Yanlış.
Evet, yanlış.
Yanlış.
D bölümünde sevgili öğrencilerim.
Başına güneş geçmesin diye.
Bakalım. Diyor ki match the months with seasons. Şu aylar hangi mevsim?
December, January, February, March, April, March.
Sevgili öğrencim, bu aylar hangi mevsim? Onu söyle. Bir tane bu aylar hangi mevsim?
Spring, spring.
Söyler misin?
Winter.
İki.
Winter.
Spring.
Winter.
Winter.
Winter bunlar.
Winter.
Bak, on ikinci ay, birinci ay,
Winter dört.
Winter.
ikinci ay. Sonra Mart, Nisan, Mayıs.
Zay.
Hangi aylara girer?
Winter.
Mart, Nisan, Mayıs.
Spring.
Evet, ilkbahara girer.
Spring. Spring.
Spring.
Spring.
Spring.
Spring.
Haziran, Temmuz, Ağustos.
Spring. Ee, hocam summer.
Summer, summer.
Summer.
Ve,
Güneşli.
Summer.
ve okulların açıldığı
Summer.
Summer.
aylar, okulların açıldığı aylar hangisi?
Autumn.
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 Son dört ay.
Evet, okulların açıldığı aylar.
Autumn. Autumn.
Rengini değiştiriyorum daha güzel belli olsun diye. Sonbaharda okullar açılır. O da autumn'dur. September, October, November.
Hocam şunların baş harfi son.
Diyen var mı? Son,
Öyle bir şey vermiştiniz. Yok.
son dört. Bakın son dört ay. Bilmeyen kalmasın.
Evet abi.
Son dört ay. September, October. Not alabilirsiniz.
September, October, September, December.
Number.
Not alabilirsiniz.
September, October, November, December.
Bakınız son dört ay. Aferin sevgili öğrencilerim. Katılımınızdan çok mutluyum. Herkes çok ciddi bir şekilde gayretli cevaplar veriyor. Bakın son dört ay. Yani son dört ay ise on ikinci ay, Aralık, on birinci ay, evet ve onuncu ay ve dokuzuncu ay.
September, October,
Tamam mı?
November, December.
Evet, evet.
Allah.
Peki, kapattım. Geçtim öbür bölüme sevgili öğrencilerim.
Yes.
Diyor ki bakınız ve eşleştiriniz. Karlı havada, bir tane karlı hava hangisi olur?
Aa.
Karlı.
Novi, H, H, E
H.
Hakkari.
hocam.
E, D,
Peki hot, sıcak.
H.
Sıcak.
H.
At, sıcak, E, C,
E. H. S.
Y,
hocam, E, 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 pardon, E.
S.
E mi? Peki.
E hocam, E.
Tamam. Peki. Cool, cool. Serin.
Q,
Serin.
C.
E,
C.
C.
Bursa.
D.
Mı?
D. Bak.
Gümüşhane mi?
Gümüşhane, cool, serin.
E.
Peki rainy.
Gümüşhane hocam, Gümüşhane.
Evet, rainy.
Azerbaycan.
Azra.
Azerbaycan.
A.
Değil A A.
Selam olsun.
Ankara.
Evet, selam olsun Azerbaycan'a.
Evet.
Pekala. Windy.
B.
Rüzgar, külek.
Allah.
Denizli.
Denizli.
D.
Peki warm, ılık, ılık.
Denizli.
D. D.
Ilık, warm, D.
Warm.
Pardon.
D.
C,
Warm, D.
Yok C.
B hocam, B.
C, C olur, C. C, C.
Ceyhan.
Evet. Peki güneşli.
Değil mi hocam?
Güneşli.
B. Saniye.
B.
Serhan.
Hani
B.
Serhan.
F.
B.
Fransa.
B. B.
Fransa.
Evet ve soğuk kaldı bir tek soğuk.
B.
Hocam ne Fransız?
Bursa.
Ferhan A.
O Bursa, Bursa, Bursa.
Bursa.
Soğuk Bursa.
Hayri. A.
Peki teşekkür ederim sevgili öğrenciler.
Bursa.
Harikasınız. Karmaşık olmasın. Bir daha bir gözden geçirelim. Karmaşık olmasın. Snowy. Söyler misiniz lütfen?
Karlı.
Karlı. Hot.
Karlı.
Kar. Kar.
Hot.
E.
Sıcak.
E.
Sıcak.
Canım benim benden sonra tekrar mısın?
Sıcak.
Hot. Sıcak. Cool.
Sıcak.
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 Cool.
Sıcak.
Ya bir tanem Türkçe söyleyin bakalım.
Soğuk.
Cool.
Soğuk. Sel.
Serin.
Serin.
Sıcak.
Rainy.
Orta. Serin.
Rainy.
Yağmurlu.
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 Windy.
Yağmurlu.
Yağmurlu. Yağmurlu.
Rüzgarlı.
Rüzgarlı.
Rüzgarlı. Warm.
Güzel.
Yüz.
Warm.
Ilık.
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 Sunny.
Güneş.
Güneşli.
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 Cold.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Güneşli. Soğuk.
Cold, soğuk.
Soğuk.
Teşekkür ederim.
Soğuk.
Teşekkür ederim. Devam edeceğiz.
E.
Teşekkür ederim. Devam edeceğiz.
Tamam hocam, tamam tamam.